A101 Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Ne alırsan 10 liralık ürünlerle başlıyoruz. Porland'dan işlemeli ikili porselen pasta tabağı 22 santimlik 10 lira. Paşabahçe'den altılı füme renk cam çay tabakları 10 lira. Katlanır metal ayaklı ahşap masa 80 santim 60 santim ölçülerinde 80 lira. Büzgülü ağız, kanvas saklama poşeti ve kirli sepet olarak kullanabiliyorsunuz. 70 santim 50 santim ölçülerinde 25 lira. Falez'den enfes düdüklü tencere 6 litre kapasiteli 140 lira. Tüylü işlemeli pamuklu kırlent kılıfı çeşitleri 40 santime 40 santim 10 lira. Tabaklı seramik saksı çeşitleri 3 farklı rengiyle her biri 10 lira. Altın yaldızlı desenli ikili kayık sunum tabaklar 15 lira. Modern pastel renkte katlanır tepsili sehpa 50 santim 53 santim ölçülerinde 40 lira. Çift renkli seramik sunumluk gondol 24 santim çapında 10 lira. Çok amaçlı hasır ipli şeffaf alışveriş çantası 10 lira. Bizi hangi şehirden izliyorsanız arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Relax'tan minderli balkon salıncağı 80 lira. Altın yaldızlı desenli 12 parça tabaklı çay seti 50 lira. Çok renkli hologramlı makyaj çantası çeşitleri 25 santimlik 10 lira. Desenli farklı desen seçenekleriyle cam sıvı sabunluklar 10 lira. Sinbo'dan inox fritöz 1,5 litrelik yağ haznesi 2000 watt gücünde 170 lira. Üçlü ahşap elbise askısı 10 lira. Büyük pratik mangal 40 santim 35 santim ölçülerinde 60 lira. Desenli oval şık tepsi çeşitleri 40 santim çapında 10 lira. Panter'den masa lambası çeşitleri de olacak arkadaşlar. Her biri 25 lira. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlara mutlaka bulunduğunuz şehirlerle birlikte yazın. Figürlü, kapı durdurucu ve nem gidericiler 10 lira. Dolap içi takı aksesuar düzenleyici askı ikili set 10 lira. RBG ışıklı led duş başlıkları 45 lira. Falez'den üçlü granit döküm tencere seti 20, 24 ve 26 santimlik 3 tencere 190 lira. Çok amaçlı metal ayakkabılık raf 65 santim 45 santim ölçülerinde 43 lira. Desenli seramik fırın kapları ve sunumluklar 22,5 santimlik 5 lira. Paşabahçe'den siyah kapaklı altılı takım cam kavanoz seti her biri 500 cc set fiyatı 13 lira. 10 bölmeli fermuarlı kozmetik çantası 20 lira. Silikon büyük boy kesim matı 10 lira. Vip Ahmet'ten lüks kızartma tenceresi 60 lira.
Keramika'dan portakal modelli 6 kişilik çay fincan takımı 12 parça 50 lira. Kadife takı organizeri de olacak arkadaşlar 20 lira. Yaprak model ahşap tepsili porselen kahvaltılık takımı 45 lira. 6 parçadan oluşan saten uyku seti de var arkadaşlar. Farklı renkleriyle 100 lira. Taç Merlot serisinden 31 parça bardak seti 230 lira. Korkmaz'dan 28 santimlik kare karnıyarık tencere 90 lira. Cem Pratico serisinden üçlü tava seti 18, 22 ve 26 santimlik 3 tava 60 lira. Esse'den tombik 2 litrelik çelik termos 50 lira. Lüks dalga model sıvı sabunluk çeşitleri iki farklı rengiyle her biri 5 lira. Esse'den pişir sakla üçlü çelik güveç set 60 lira. Tek fiyat renkli cam yağlık sirkelikler her biri 750 ml adet fiyatı 5 lira. Desenli 35 santimlik tepsi çeşitleri de olacak arkadaşlar 5 lira. Üçlü set bambu baharatlık takımı 20 lira. Döküm kek kalıbı çeşitleri de olacak farklı renk seçenekleriyle 65 lira. Üçlü renkli mini fırın kabı seti 10 lira. İkili işlemeli kayık sunumluk 10 lira. 3 raflı çiçeklik kitaplık 102 santim 63 santim ölçülerinde 70 lira. Kütahya porselenden zarif 2 kişilik porselen kahve takımı 4 parça 30 lira. Arkadaşlar lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlara yazın. Ördekçioğlu Ünye'den 26 santimlik küre tava 65 lira. Desenli seramik 28 santimlik kek kalıbı 35 lira. Tel sepetli tekerli kademeli akıllı orta sehpa 90 lira. Büyük boy kanvas tablo çeşitleri de olacak arkadaşlar 10 lira. Ahşap ayaklı 2 kişilik açılır kanepe 300 lira. Lava dökümden kek kalıbı çeşitleri de var arkadaşlar. Bacalı 90 lira. Vişne, kiraz, zeytin çekirdek çıkarıcı pratik bir ürün 20 lira. Standlı porselen yağlık sirkelik takımı 14 lira. Paşabahçe'den 18 parça tropikal desenli cam yemek seti 60 lira. Metal işlemeli standlı 5 bölmeli porselen sunumluk 22 lira. Papilla'dan yanmaz yapışmaz 3 bölmeli kare tava 30 lira. Gold detaylı lüks 4 parça banyo seti 50 lira. Dekoratif dal duvar rafı 25 lira.
Seramik üçlü kase seti farklı renkleriyle 12 lira. Çiçek desenli sunumlu 12 parça fincan takımı 80 lira. Taç Nesta serisinden orta boy çaydanlık takımı 1 litrelik demli 1.25 litrelik suluğu var 80 lira. Ceviz renk 9 raf 2 kapaklı kitaplık 60 lira. Kiwi'den 1300 watt gücünde buharlı temizleyici mop 220 lira. Paslanmaz çelik kulplu süzgeç çeşitleri 26 santim çapında 15 lira. Ahşap kapaklı desenli ikili baharatlık takımı 7 lira. Bluetooth kırmızı radyoda olacak arkadaşlar 40 lira. Silindir kurabiye kavanozu gold kapaklı 16 lira. İki çekmeceli ahşap ayaklı çalışma masası 60 lira. İnce tasarım az yer kaplar 4 katlı ayakkabı dolabı 40 lira. Çok renkli dekoratif 40 santimlik kristal cam vazo 20 lira. 34 santim çapında ahşap kulplu gözleme sacı 33 lira. Etnik desenli masa örtüsü çeşitleri de var arkadaşlar 20 lira. Nakışlı işlemeli altılı çeyizlik havlu seti 37 lira. Baykuş saksıda sukulent çeşitleri her biri 6 lira. 60 santim 160 santim ölçülerinde labirent kitaplık 70 lira. Büyük boy bakır ehlikev çaydanlık takımı 1,5 litrelik demli 2 litrelik suluğu var 90 lira. Paşa Bahçe'den dörtlü ayaklı kahve yanı su bardağı takımı 20 lira. Desenli 7 raflı bez ayakkabı dolabı 130 santim 54 santim ölçülerinde 40 lira. Dekoratif yaprak üçlü seramik sunumluk her biri 30 santim çapında 15 lira. Altılı bal kabı kahve yanı sunumluk drajelik şekerlik 8 lira. Dekorlu seramik dörtlü çerezlik takımı 9 lira. İkili eskitme oval kıvrımlı vazo seti 15 lira. Tepsili Asorti serisi renk şelalesi tea light mumluk seti 7 parça 18 lira. Tepsili 4 parça çay sunum seti 15 lira. Çiçek ve kuş desenli yuvarlak ağızlı 1,5 litre kapasiteli sürahi 17 lira. Ahşap ayaklı mermer desenli üçlü zigon sehpa 57 lira. Cook Plus Violet serisinden Midi Mix Blender Set 550 watt gücünde 130 lira. Gümüş tepsili 6 kişilik inci işlemeli kahve takımı 60 lira. Sürgü kapaklı kesim tahtalı lüks ekmeklik 30 lira. Üçlü kare cam puding sunum seti 9 lira.
Üçlü ananas dekorlu sunum tabağı seti 13 lira. Diamond renkli su bardakları 470 cc'lik, adet fiyatı 4 lira. Desenli seramik 19 santimlik tereyağlık 16 lira. 7 parça silikon mutfak servis seti 25 lira. Ahşap ayaklı MDF orta sehpa 50 cm 70 cm ölçülerinde 75 lira. Standlı 5 parça bıçak seti 50 lira. Gold kulplu 4 kişilik emaye cezve 20 lira. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.